Amerika Birleşik Devletleri ve Çin Halk Cumhuriyeti arasında gerçekleşen iki günlük zirvede tarafları memnun eden adımlar atıldı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama'nın Çinli mevkidaşı Xi Jinping'den talep ettiği siber saldırılara karşı ortak mücadele teklifi Pekin yönetimi tarafından olumlu karşılandı. Çinli yetkililer kendilerinin de siber saldırılara maruz kaldığını öne sürdü.
关于网络安全问题，中方指出，中国 政府高 度重视网 络安全，反对任 何类型和 网络攻击行为。
Siber güvenlik konusunda Çin tarafı meselenin önemine vurgu yapmış ve her türlü siber saldırı ve bilgisayar korsanlığının karşısında olduğunu belirtmiştir.
中国也是网络 攻击行为的 受害者，是 网络安全的坚定维护者。
Kendisi de siber saldırı kurbanı olan Çin, siber güvenliğin sağlam bir destekçisidir. Washington yönetimi ayrıca görüşmelerde Kuzey Kore'nin nükleer programı ile ilgili mesafe alındığını belirtti.
They agreed that North Korea has to denuclearize, neither country will accept North Korea as a nuclear-armed state, and that we would work together in deepening U.S.-China cooperation and dialogue to achieve denuclearization.
Kuzey Kore'nin nükleer silahlardan arınması hususunda hemfikiriz. Birleşik Devletler ve Çin'in yürüteceği derin işbirliği ve diyalog bu süreci başarılı bir şekilde tamamlayacaktır. Bir süre önce Çinli bilgisayar korsanlarının Amerikan ordusunu hedef alan saldırıları gündeme gelmiş ve saldırıların doğrudan Çin hükümetiyle bağlantılı olduğu iddia edilmişti. Zirvede Kuzey Kore ve siber güvenlik konularının yanı sıra ekonomik ilişkilerin de öncelikli olarak ele alındığı belirtildi.